Konu Türkiye'de Facebook'a kesilen ceza. Rekabet Kurumu WhatsApp'ın da bu içinde yer aldığı çatı şirket Meta hakkındaki veri paylaşma zorunluluğu soruşturmasını tamamladı. Ve eski adı Facebook olan sosyal medya devine rekor oranda ceza kesildi. Gerekçe haksız rekabet ortamı yaratmak. Şirket yaklaşık üç yüz elli milyon lira ceza ödeyecek.
Farklı platformlar üzerinden erişim sağladı. Kullanıcılarının verilerini topladı. Üstelik izin dahi almadı. Hepsini birleştirip rakiplerini saf dışı bırakmak için haksız rekabet oluşturdu. Adı Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde pek çok skandala karışan Facebook ya da yeni ismiyle Meta Platforms, Türkiye'de de rekor cezayla karşılaştı. Rekabet Kurumu üç yüz kırk altı milyon yedi yüz on yedi bin lira ceza kesti. dört bin elli dört sayılı Rekabetin Korunması Hakkında Kanunun altıncı maddesini ihlal ettiği gerekçesiyle şirket hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. Temel hizmetler olarak adlandırılan Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın topladığı verileri birleştirdiği kesinleşti. Bu yöntemle sosyal ağ ve çevrim içi görüntülü reklamcılık pazarındaki rakiplerinin faaliyetlerini zorlaştırdığı belirlendi. O nedenle de şirket üç yüz kırk altı milyon yedi yüz on yedi bin yüz doksan üç lira idari para cezası ödeyecek. Şirketin Ankara İdare Mahkemelerinde karara itiraz etme hakkı bulunuyor.
Konumuz TOGG prototipleri yollardaydı ve yerli elektrikli otomobil TOGG seri üretim için üretim bandından inmek için gün sayıyor. yirmi dokuz Ekim günü bu önemli aşama için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla tören yapılacak. Cumhuriyet'in laik eğitim sisteminin yetiştirdiği kadrolar bunu da başarıyor işte. TOGG'u üreten kuruluş son durumu içeren bir video yayımladı. Bu videoda yeni olan fabrikanın içindeki üretim sürecinden görüntüler.
Ve rüya gerçek oluyor. Türkiye'nin yerli ve milli otomobilinde sona gelindi. Süreç iki bin on yedi yılında başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısıyla Türkiye'nin yerli ve milli otomobil rüyası yeniden hayat buldu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği liderliğinde başlayan yatırımcı arayışı kısa sürede tamamlandı. Türkiye'nin Otomobili Projesi Ortak Girişim Grubu İşbirliği Protokolü Anadolu Grubu, B M C, Kıraça Holding, Turkcell Grubu ve Zorlu Holding'le imzalandı.
Daha sonra şirketleşme süreci başladı. Gerekli teknik ve finansal analizlerin yapıldığı bir döneme girildi. Yerli otomobil projesindeki beş baba yiğide ek olarak TOBB da yüzde beş hisseyle şirkete ortak oldu. TOGG resmi olarak yirmi beş Haziran iki bin on sekizde kuruldu. bir Eylül iki bin on sekizde Mehmet Gürcan Karakaş, TOGG'un üst yöneticisi olarak atandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla TOGG'un modelleri kamuoyuyla paylaşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk konsept otomobilin direksiyonuna geçti. TOGG Mühendislik, Tasarım ve Üretim Tesislerinin inşaatına başlama töreni on sekiz Temmuz'da gerçekleştirildi. Bursa'nın Gemlik ilçesinde bir nokta iki milyon metrekarelik alan üzerinde kurulacak fabrikanın temeli Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla atıldı. Logosundan tasarımına kadar büyük emek harcanan Türkiye'nin otomobilinde nefesler tutuldu. C S U V segmentindeki ilk otomobil banttan indirilecek. Türkiye'nin yerli ve milli otomobili projesi TOGG'un seri üretiminin gerçekleşeceği Gemlik kampüsü, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla yirmi dokuz Ekim'de resmi olarak açılacak.
Türk Tabipleri Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı terör örgütü propagandası yapmak suçundan İstanbul'da gözaltına alındı. O arada Fincancı ve Türk Tabipler Birliği yönetiminin görevden alınması için Ankara'da savcılıkça girişim başlatıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada Türk Tabipleri Birliği Başkanı Fincancı'nın yirmi Ekim'de P K K Y P G silahlı terör örgütünün yayın organına yaptığı açıklamalar nedeniyle Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nca başlatılan soruşturma kapsamında terör örgütü propagandası yapmak suçundan gözaltına alındığı bildirildi. İstanbul'da gözaltına alındı Fincancı, Ankara'ya götürülüyor. Şebnem Korur Fincancı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin P K K'ya karşı kimyasal silah kullandığını iddia etmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından Türk Tabipler Birliği'nin başkanının kimyasal silah iddiasına sert sözlerle tepki göstermiş ve bu kişi ve kurumla ilgili gereken adımlar atılacaktır. Gerekirse yasal düzenlemeyle bu ismin de değişmesini sağlayacağız ifadelerini kullanmıştı.
Çok önemli
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise Fincancı ve Türk Tabipler Birliği'ne sert tepki göstermişti. Bu arada Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Şebnem Korur Fincancı'nın Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanlığı görevine son verilmesi ve yeni başkan seçilmesi yönünde karar almasını mahkemeden talep etti.
Sevgili Esat Ülkü hocamız da bizle beraber olsun.
Ve bu güzel fotoğraflara olan hayranlığımız.
Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı İstanbul'da gözaltında alındıktan sonra karayoluyla Ankara'ya götürülüyor. Ankara'dan T V yüz muhabiri Sertaç Murat Koç haberle ilgili gelişmeleri aktarıyor. Sertaç.
Oğuz Aksever, sizin de belirttiğiniz gibi yirmi Ekim'de Türk Tabipleri Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı P K K terör örgütünün yayın organında bir açıklama yapmış ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yani Mehmetçiğin P K K'ya karşı yürüttüğü operasyonlarda kimyasal silah kullandığını iddia etmişti, öne sürmüştü Fincancı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu kapsamda hemen harekete geçerek Fincancı hakkında terör örgütü propagandası yapma suçlamasıyla soruşturma başlatmıştı. İşte bu soruşturma kapsamında bugün sabah saatlerinde Şebnem Korur Fincancı İstanbul'daki evinde gözaltına alındı. Terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla gözaltına alındı Şebnem Korur Fincancı. Fincancı'nın evinde yapılan aramalarda ise bir tabanca ve Kalaşnikov mermisiyle örgütsel bir kitaba, yani dokümana da e, el konuldu, bulunduğu e, kamuoyuna yansımıştı. E, Fincancı'nın halen devam ettirdiği Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanlığı'na ve e, Türk Tabipleri Birliği'nin sorumlu organlarına ilişkin de başsavcılıkça yapılan açıklamada önemli bir bilgi paylaşıldı. Başsavcılık mahkemeye e, hem başkanın hem de örgüt organlarının e, sorumlularının görevlerine son verilmesi ve yerlerine yenilerinin seçilmesi için talepte bulunulduğunu açıkladı. Burada e, şunun altını çizmekte fayda var. Fincancı'nın İstanbul'daki evinde tabanca ve Kalaşnikov mermisiyle örgütsel el kitabı bulunması soruşturmanın yönünü de değiştirebilir bilgisini sizinle paylaşalım. Çünkü Fincancı terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla gözaltına alındı. Ancak elde edilen tabanca ve Kalaşnikov mermisinin tabii kriminal incelemeleri yapılacak. Bu mermilere ilişkin de soruşturmanın yönü değişebilir diyelim. Biz Ankara'da Fincancı'nın İstanbul'dan Ankara'ya karayoluyla hareket ettiğini, beraberindeki polis ekiplerince karayoluyla Ankara'ya getirildiğini biliyoruz ve Fincancı'nın Ankara Emniyetine gelmesini bekliyoruz. Fincancı Ankara Emniyetindeki işlemlerin ardından Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edilecek ve burada terör suçları bürosunda ifadesine başvurulacak. Ardından e, Fincancı'nın mahkemeye tutuklanma talebiyle sevk edilmesi beklendiğini de sizlerle paylaşalım. Şimdilik gelişmeler bu kadar. Gelişmeler oldukça yine size canlı yayınlarımızla aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Aksever.